Bugün RURF'ta Fizz oynuyoruz ve ikinci maçım falan direkt Fizz attı. Ben de kayıt açayım, belki bir şeyler çıkar. Hadi başlayalım. Top top. Aslında fight alır mıyız ki? Sylas, Gragas falan. Alırız ya, hadi oyna oyna. Gragas Q... What the fuck? Gragas'a niye Q açtı? O Sylas'a da Q aç. Abo, bunlar dürtmeye oynayacak ama. Tamam, dal buna. Ah be. Abi, bizim takım niye yok? Ben bir topukladım. Kanki has öldük öldük. Bu ne? Saylas Saylas Saylas, sen ne? Anasının iki, nasıl iki oldun lan? Ay, gerçi kill asist var. Öldük mü? R'yi vuralım. Allah, flash. Bu çok kötü attı. Ignite verdim. Yemi al. Düzelteceğiz düzelteceğiz ya, düzelteceğiz. Tamam, şu saatten sonra benim lafım geçer bu lane'de. Bakmayın 0-2 oldu mu? Sylas gel bakayım as arka. Sen lan iki levelsin lan, gel lan. Tamam, gel fightlayalım fightlayalım. Alırız. Şu an al 3 oldu, bekle. Knight'ım öldü öldü. Sen öldün öldün öldün. Ignite'a gerek bile yok. Yo, var ama ölüyoruz o, bu ne amına koyayım. Kesecek ha. Plaka kopartır mıyız? Kopartırız. Hop. Koş koş koş, bir tane plaka. W. Bir vuruş. Tamam tamam, nice. RURF'tayken alabildiğiniz alın ya plakalardan. Geldim. Ferhat bekle, şu formları bir alayım. Gel lan buraya. Allah. Siktir, bu ne? Öldük mü? Hop. Allah alacak. Hop, dodge. Hadi. O siktir. Oğlum, ben Q basacaktım. Ne öldü amık? <laughs> Hemen bir plaka daha koparalım. Hemen.
Geldim. Nafir gel aslanım. Nafir gel. Yok gelme, aldım ben, elleme elleme. Elleme elleme elleme. Ya ulti. Al. Neyse ya, sövmeyeceğim sövmeyeceğim. Yoktayız. Bir dakika alalım. Bota atlayalım ya. Öldük mü? Durdu o siktir amına. Geldim geldim geldim. Garen oyna. Adalet bas. Bas adaleti. Gerçi amına koyayım adam. Giremiyor ki range'e. Oğlum bu ne lan? <laughs> Jax kapat oğlum. Tamam. Ben alayım. Allah ben aldım. Onu da ben alayım. Onu da ben aldım. Onu da ben alayım. Ah be, onu alamadım. Dur hızlı midi itelim. Şu kamonu ben almam lazım. Hop. Aynen bu şey. Şurada base atalım biz. Yok canları full adamlar. Hop. Şundan alalım. Bir tane daha alalım. Atlayalım arkaya. Kaçın lan. Geldim baba geldi. Geldim. Basacağım ultiyi direkt kime gelirse. Hop. Şunu tekleyeyim. Vallahi tekledim lan. Onu da ben alayım. Hop onu da ben aldım. Nice. Dur dur, mide yürüyeyim, mide yürüyorum. Geliyorum mide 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 geliyorum, onu ben alayım. Hop kaydım. Geldim geldim. Kim amına? O sen var mısın? Geldim. Flash'ına flash. Hop. Allah buraya. Bota da geliyorum. Bota da geldim abi. Geliyorum o. Aha. Yayla bu burgeri keselim. Geldim abi. Abi dur, öldürmeyin ama. Sik adalet dedi ama. Geliyorum yine geliyorum. Bu ne oğlum, sağda solda kill kovalıyorum amına. Aa, ne yaptık abi, düz yürüsek daha hızlı gelecektik. Geldim, tapa geliyorum, tapa geliyorum, toparlamaya geliyorum. Baba geliyor. Baba geliyor. Dur Q ulti basacağım. Hop sen öl. Alır mıyım? Alırım. Net alırım. %100, %1000 aldım. Dur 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 dur. Hop. Yat oğlum. Aa Sylas'a da geldim. Sylas'a da geldim. Geldim geldim geldim. Korkma korkma. Oyna, devam et. Devam et. Hop. Dodge'ladım. Hop sen de at. Triple kill.
Hemen hızlı bota gitmem lazım. Hızlı hızlı. Hiç puanım bitti. Çok güzel bir item ama. Direkt of şu an var ya Burst'üm bir hızlanacak bir hızlanacak. Hatır putur hatır. Lan lan git git lan, oyun bug'a girdi. Gel lan buraya. Oğlum, dur yakalar mıyız bu obezi? Gel, o göbeğinden mi ısırık almam lazım benim, gel. Gel lan buraya. Oğlum vallahi kaçamayacaksın, gel la. Çok hızlıyım Fizz'im la. Ah. Lan siktir. Gel lan oğlum, kaçamayacaksın kaçam. Ona da gir, ona da gir baba. Abi yok, girmiyorlar. Tam farmlar geldi, gir. Tankla. O siktir amına. <laughs> Çak çak. Öyle olacak yardım. <laughs> Dur dur. Dur şu arkaya alayım. Ah be, alamadım. Bunu alayım. Onu aldım. Onu da ben alayım. Çok kötü adalet attım. Vallahi onu da ben aldım. Oğlum nasıl toparladım lan 0-2'den 14'e 2. Oyna oyna Jax, benimle oyna Jax. Benimle oyna. Bastım ultiyi. Hop. Tamam dur. Öleceğim. Ben bir base mi alsam? Oha. Kaç kişi geliyorlar oğlum? Aa, buraya ne yapacağız lan? Alır mıyız bunu? Siktir. Dur andojluyum. Dur yok girmeyelim, canım çok mu? Has siktir. Ben alayım. Ya bak çalma kili ya. Jungle yapıyor burada adam ya. Oyna lan oyna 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 oyna. Oyna, kaçama ihtimali yok. Kanka oyna. Oyna lan oyna, devam et. Oynama oynama. Dur bu ne yaptı? Hop ah be. Oğlum burst'üm nasıl yetmiyor ya? Ben harbici bir base atayım, bota gidiyorum. Salın kankiler. Hop Rabadon'un iki küçük deme. Atladım ben direkt, umarım ölmem. Aslandan çıkayım. Öl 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 öl. Amına koyayım, bir tam adamsın. Nasıl öyle vuruyorsun ya? Aa geldim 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 geldim. Geldim. Dur Jax alma onu, Jax ben alayım. Jax. Tamam. Geliyorum geliyorum, mide geliyorum, mide geliyorum.
Hop lan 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 Q range'ime neyse ulti ölür o aldı geç. Piç. Oha oğlum bu çiçekler ne amına koyayım. <laughs> Lan sen onları temizlerken ölürsün ha. Aha geliyorum ben öcümü almaya geliyorum. Sen beni bottaki bebeğimi kesersin ha. Gel lan buraya o göbeğinden bir parça daha alacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop. Gel lan buraya. Bu amına o siktir. Oğlum E'yi kaçırdık diye ölüyorduk ha. Yok Beyzat atam Rabadan bitti ya. Oradan bir şey çıkmaz. Biri çıksın. Az siktir. O kim ama? Of, yürüyoruz. Dur dur dur. Hop. Peki. Hop. Az siktir. Ya Q'ya basamadım. Abi sıkıntı ki amına koyayım ya. Bu ne? Aha. Bak kaçamayacaksın gel. Onu da ben alayım lan. Allah onu da ben alayım. Hop. Öl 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 öl. Öyle. Dur ben Gragas'a gidiyorum bekle. Gragas bir göbeğinden bir parça daha alacağım Gragas. Lan Nafir atladı amına ya saldı ya. Nafir alır onu ya. Abi Sylas niye gelmiyor? Sylas atla. Atla. Of, oğlum keşke başka bir şey söyledim amına. Bu attım ulti. Hop. Ve hop aldı kuleyi çok iyi. Oyna oyna oyna. Gir la gir la gir. Dive la atla. Harbiden atladı amına koyayım. Hop. Gel lan buraya. Kalla kaçamayacağım. Ha siktir ha tamam. Lan ben çıkayım şurada. Bu ne o? Öleceğiz ha. Bence burada %100 öleceğiz bak. Zorlayacağım da öleceğiz gibi ben geldi. Garen niye botu arıyor amına koyayım? Seri maçınız mı bu ne ya? Geldim Nafiri. O amına koyayım o neymiş? Oyna. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Hop. Gel buraya. Hop. Vallahi onu da aldım ha. Aa! Ya jump scare yedim amına koyayım ya. Neyse çok güçlüyüz şu an.
Hop. İki, lan ultiye nasıl değmez o? Standart çıkıyor. Zonya. Abi Zonya basamadım ya. Neyse öldü. Ama bitiriyor. Seri maçınızın amına koyayım ya. Base'de kes tekleyeceğim. Bekle bekle bekle, alma adamı. Gir. Benle gir. Gir. Hop. Az siktir öleceğim. Az siktir. Öldük. Neyse oyun bitti. 28 kill. Takımın yarısını ben almışım <laughs> amına koyayım. 0-2 başladım oyuna, 28'le bitirdik. Wow. Gerçi Urf'ta ne bekliyorsun? Fizz de amına. GG. Easy yazıyor bütün maç fitleyip ya.